Bir şey söyleyeyim mi? Aklıma çok güzel bir challenge geldi bu arada.
Ya abi.
Abi sadece kılıçla oynama challenge ya. Net çok zor olur.
Tek gibi oynarsak bu arada çok kolay olur.
Bomba, molotof serbest değil bu arada.
Tamam.
Abi sadece katana.
Evet değil.
Atladığımız anda bıçak olabilir.
Yani bıçak mı?
Ama katana bulmamız lazım. 4 tane. Gel lan buraya.
Ben buldum.
Gelmedi.
Ben buldum. Ben buldum.
Helal, gel abi, yaklaş bize, ölmeyek. Bana çıkmadı abi ya.
Aa, kılıç bulamadım.
E ne yapıyoruz?
Geç abi bana. Bunu kesebilir miyim acaba?
Kes kes kes. Gelin çocuklar gelin. Oy!
<laughs>
Kafasına vurdum bunun.
Abi
Nerede?
Aa, arkada pusuyor mu?
kalkan niye açmadı? Oha.
Ay.
Anasını nikahı, o neymiş öyle?
Oha! Abi.
Allah'ım yarabbim, sana geliyorum. Lan öl lan çabuk.
Çok iyi.
Awesome.
Lan bıçak lazım.
Abi.
Geçtim.
Ölüyorum lan.
Kerem
Bıçak.
Thank you.
ilkinde öyle vurdu biliyor musun?
Biliyorum biliyorum. Çok iyi oldu.
Gördüm gördüm.
Thank you.
Katana.
Oy.
Bıçak için şey istesek, bandaj istesek vermez ama.
Bana gel, bana gel. Bana gel.
Kitim yok benim. Gitsenize beyler.
Benim de yok bandaj geldi.
Gir buraya.
İnşallah benim. <laughs>
Abartma anasını satayım, bu ne böyle? Bu ne lan?
Abi eğimle mi açtın sen?
Oğlum.
Tepede.
Oğlum ne oluyor?
Eğimle mi açtın sen?
Oğlum ne oluyor? Oğlum ne oluyor lan?
Abi hileyi kapatır mısın?
Abi sakin ol. Ne yapıyorsun sen?
Abi katana lazım bana.
Üstümde adam var. Gel gel gel.
Bundan çıkıyor abi, bundan çıkıyor.
Gel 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 gel.
Evet.
Gel.
Aha.
Çok güzel fake attım, kafası çok karıştı onun.
Bir tane vurdum. Finish çekme bak. Adam nasıl finish çekiyor? İki tane vurdum. İki kılıç vurdum. Bak bir uç.
Oy! Allah'ım sana geliyorum.
Oha. Abi sen ne
Abi sen.
Ya.
yapıyorsun?
<laughs> Çok iyi ya. Allah lan kaldıramadım. Oğlum katana
Sakin ol abi.
Abi.
lazım ya. <laughs>
Sen bence kılıcı alma abi ya. Sen bıçakla devam <laughs> edebilirsin bence.
Aynen abi. Adam da öldü.
Thank you.
Abarttım. Vur onu, vur onu, vur, kes onu.
Aa, koş. Koş altta.
Kesemez canı çok az.
Jane bana gel Jane.
Yukarı gitti Cane, gel Cane gel.
Geri gelelim abi.
Katana ile kesersin, gel gel. Cane arkamdan kaldırsana, adam gelince görecek seni. Gördü Cane, solundan geliyor abi. Dal ona lan. Cane gerçekten sıfırsın.
Canı yok ki.
Hayır sıfırsın ya. Lan öyle durulur mu zaten? Arkanda duracağın adam geldiği zaman vuracaksın ya. Ah be oğlum. Abi şimdi katanayı biz nereden
Kaçıncı yapacağız?
Ya bırakmak istemedim abi ya.
bulacağız? Abi oraya gidip katanalarımızı alalım. Abi oraya gidelim. Oğlum bak o vuruşlar TikTok'ta paylaşılır.
Abi yapma.
Hayır yanlışla ateş ettim.
Yapma Çok şarkı.
Bende silah var. Ana yumruk attı bir de. Şimdi şu an sinirlendim.
Yumruk atıyor böyle.
Ben yanlışla ateş ettim, sonra vurmadım adamı bilerek. Unuttum. Vuruyordum yanlışlıkla.
<laughs>
Vallahi vuruyordum yanlışlıkla bu arada.
Oğlum ağzına bir tane AK ile böyle abi iki tane SE'yi çakacaksın ağzına böyle.
Bekle onu ayakta girelim Kerem.
Aha.
Yok abi başka şansımız var mı?
Kerem gelin Kerem.
Bir şey diyeyim mi? Beni çağırabiliyor musunuz?
Gel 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 gel.
Hayır abi yok abi.
Yok abi kendin çıkman lazım.
Hayır abi. Eskiden vardı.
Oy!
Beyler.
Evet katana var mı?
Yok kanka.
Ben önden kılıcımı tutacağım. Arkamdan gelin.
Tamam gel.
Sen devam et.
Tamam. Çık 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 çık.
Gel bakalım.
<laughs> İntikam alındı abi.
Abi intikam alındı.
Yolun ortasına giden bot mu?
İnşallah çıkarsın abi diyeceğim de bekle. Beyler gelin buraya.
Yani abi kendinizi patlatıp seni almaya çalışalım mı oradan?
Hayır hayır. Ha.
Öyle daha mantıklı.
Yardıma gideceğim ya.
Geldim.
Hmm.
Tek kalmasın. Abi
Çıktım.
Ay geldin mi?
yapma.
Geldi mi?
Çıktım lan, ne yapıyorsunuz orada?
Ah.
Lan niye kendinizi molotofladınız?
Niye çıkamıyorsun sen?
Ay ne yaptınız oğlum siz? Abi orası ben kullandım bu arada.
Bir şey yok, bir şey yok.
Sıkıntı yok bence.
3 kişi gelirse bir şey.
Orası ayrı bir yerde.
Aa burada kimse yok bu arada.
Kimse herkesi öldürdüm ki.
Ben nerede öldüm? Yok mu?
Ya sen çatıda öldün. Yok aşağıda öldün.
Oha lan tek atmadı ha.
Basket sahasının orada.
Nasıl tek atmadı lan o? Aha ben kılıç buldum, kendimden aldım ha.
Öyle saçma oynuyor ki adam. Adamın oyunculuğuna yetişemedim. Alırsın alırsın abi.
Oğlum birbirinizi korusanız da.
Adam ilk başta sıkmadı. Ya. <laughs> Adam ilk başta sıkmadı, dönüyordu.
Awesome.
Ah.
Ondan sonra sıkmaya başladı.
Abi araç getirecekti birisi bizden ya.
Bir şey olmaz olmaz.
Ne oldu?
Geliyorum geliyorum.
Abi o.
Geliyorum abi.
Rock'la getir.
Geldim ya 5 dakika.
Okey.
Envanterimde 6 tane hançer var.
Lan kapa. Lan kapa geldi.
Yukarıdakiler geldi.
Yakın kalın. 4 kişi yakın kalmamız lazım.
Siz direkt kafa atın.
Yok oğlum niye kafa atalım?
Evet.
Cihan abinin yanına gidiyorum.
Yanında kılıç yok ki.
Önüm.
Cihan abi bin gidelim, bin gidelim.
Tamam tamam gidelim biz marşa git, marşa git. Kurtar onu. Abi geri çıkacağız mecburen. Bin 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 bin.
Kaç abi kaç kaç.
Evet.
Tamam. Evet.
Yok ya çok çok şeyler. İmkan yok. Ay Can abi kaçtıysa sıkıntı yok.
Abi çok zor değil mi? Ya ben tek başıma ne yapacağım?
Tek ona gitsin, tek ona gitsin.
Üçü de kılıçla şeyle silahla geziyor. Çok imkanı yok.
Ya challenge yapıyoruz işte, biliyorlar ya. Biliyorlar ya.
Ya bunlar da kaldı.
Ghost olabilir mi abi?
Adamların adı Kaos ya, baksana. Ghost Ghost ya, net Ghost. Ya ulan yatın kalkın haydin challenge yapıyoruz anasını satayım. Yoksa var ya. Yoksa var ya. <laughs> Lan size var ya size.
Abi çok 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 kötü geldiler bize ya. Bir tane silah olacak. Böyle tekli olsa bile vurursun. Tabancayla. Buraya geldi.
Yani abi sen bir ara tek başına yapmıştın. Deagle Challenge yapmıştın. İlk geldiği zamanlar.
Kanka tamam da yani. Abartmayalım yani, anladın mı? <laughs>
Bence kılıçtan daha kolay abi.
Harbi güzel.
Ya oğlum tabanca ayrı bir şey yani.
Bence de kılıçtan uzak.
Bunda zor yani.
Çok zor ya.
Bu bayağı zor kanka.
Orada bir tane silah olsa, şöyle tabanca olsa bile var ya.
Eski kılıç olsa kolaydı da. Bu eski kılıç duvar falan vuruyordu.
Ya kılıç sıkıntı, tek kalmasam iyiydi ya.
Aynen aynen.
Ya winlerim yatsam kılıçla bile rush atacağız diye uğraşıyoruz ya.
Aynen aynen. Kılıçla rush atıyoruz.
Sakin kalamıyoruz ki.
Bir şey yok, bir şey yok, hallederiz. Aha buggy buldum. Bir şey diyeyim, ben buggy ile var ya vura eze eze winlerim ha.
O vuruşlardan sonra kazanmasan da win bence abi.
Size bir taktik yapacağım bak.
Ha?
Hı hı.
Bunlar onlar bu arada.
<laughs> Git abi bence boş ver.
Aha! Aha aksiyonu kes.
Geri zekalı.
Aksiyonu kes. Bak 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 bak.
Aha. Ez biç doğru abi.
Aha onu vurdular. AVM ile vurdu.
Abi ez koş koş koş.
Bak bak AVM ile vurdu onu. Çektiler ama ya.
Film çekiyorlar aşağıda.
Başka takım vurdu.
Abi bir tanesi açıkta tam önünde.
Ne oluyor?
Aa onu vuruyorlar bizi ghostlayanları. Dur dur gidip ezeceğim onları.
Bir iki şeyler oluyor.
Bizi ghostlayanları vuruyorlar dur. Nereden vurdular onu? Aa çektiler ki. Aha bak bunlar bizi ghostlayan bak.
Açıklar.
Bizi ghostlayanlar bunlar.
O sisin içine girdin mi? İkisini de çektin abi. Aldın ikisini. Aha. Uçtu biri.
Gel lan seni kuçu kuçu.
Ezin ezin ezin.
Dur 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 dur. Hayır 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 hayır.
Çok
Oğlum kaç lan kaç.
Onlar tutturmaz zaten, çok açık onlar.
Aha benim kili çekti ya.
Ha çektiler abi.
Ulan Jack Daniels. Neyse sıkıntı yok.
Çektin çektin. Kişi iniyor abi sonuçta, sıkıntı yok.
Ama orada gördün mü? Ağacın arkasında gördün mü?
Gördüm gördüm.
Aha onu da vurdu lan.
Hı.
Webcam gitti lan. Dur.
Peki sormadı.
Ay kaza yaptım.
Evet çok kötü yerde gitti.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Webcam çok kötü yerde gitti.
Bir şey diyeyim mi? Webcam'ı açacağım diye öldüm.
Webcam. Ay.
I need a weapon.
Ay.
Bomba atma ya.
Ya zıpladım ya.
Çok yüzünden.
Oynamıyorum. Çıldıracağım ya. Ya gerçekten webcam kapalıydı. Ona tıklayacağım diye kaza yaptım ya.
Çok yavaş.
Oy as otoritesi oldum anasını satayım. Ha şey diyorlardı sonra plat liginde yaptı diyorlardı. Alsa kanka sana as otoritesi. As ustası her ne çocuksa. Aga be ya. Aga be ya. Çocuklar bir daha yapacağız abi. Ben yapacağımıza inanıyorum. Yapıyor muyuz? Yapıyoruz.
Geliyor.
I got supplies.
Ben buldum, buraya saldırıya gidiyorum.
Sakin ol abi.
Ben buldum.
Ben de buldum.
Vay canına.
Ben de buldum. Ay Kerem, Kerem koş Kerem.
Ben de buldum.
Gel gel buna girelim.
Kerem koş koş koş.
Nerede?
Gelin yanıma. Tava var burada, tava da var.
Siz gelin de hep beraber yapalım iyice.
Attım attım.
Aha. Tamam.
Var mı bana destek?
Geliyoruz abi, bizi bekle.
Hepimizde kılıç var abi.
Var var, hepimizde var.
Hepimizde var.
Gel yanıma. Ha girdik. Tamam bu bir. Gel karşıya geçtik.
Aşağı. Aşağı sektik adam.
Üst katta.
Benim ya.
Gel abi.
I need a weapon.
Lan lan neredesiniz? Helal, bir tane daha var köşede. Köşede bir tane daha var lan. Vurdunuz mu onu? Yok mu?
Bir tane var herhalde.
Ana abiymiş.
Yok yok abi. Sen tek kaldım.
Abi bununla bile rush atıyoruz ya. Çok iyiyiz, çok iyiyiz. Aha.
Gelen.
4 kişi aynı anda, bekle bekle. Bot mu?
Bot.
Tamam vur vur.
Bot bot.
Hadi gelin gidelim. Şu sağa rush bak, sağa rush.
Şu arkadaki şeyle vuralım botu.
Gel gel önümüze vuralım. Gel gel. Boş ver.
Abi benim internet çok kötü.
Gel abi bak. Aha. Yanıma gelmeniz lazım. Bak buradan oynayın. Yanıma gel. Gel yanıma.
Ölmeden abi. Aa, adam şu an ne yaşadığını bilmiyor ya.
Bir şey değil mi? Gel karşıya geçelim. Burada da biri vardı. Aha önümde önümde şunun arkasında.
Mark the location.
Help!
Helalsin. Tamam, biri alsın beni. Bekleyin böyle. Kılıçla bekle. Gitme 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 gitme. Git var mı? Bekle, gitme sakın.
Sağlam tabanca abi.
Gitme, bırak, gelmez. Gelemez o. Kit lazım. Bir durun lan.
Thank you.
Dal.
Sen tutacaksın kılıcın şeyini.
Ya yine mi ben sadece ya? Yine mi ben sadece ya? Abi bir kit lazım. Vallahi rızası için bir kit veren yok mu? Ha.
Attım abi attım.
Hadi bakayım.
Git bana da bir kit verebilen yok mu?
Orada şeyde ben Can
Thank you.
Gel gel.
abi kaldırım yerde sağlık atmıştım da Can abi hızlıca.
Aa,
Ha,
Med sağlık var
arkamızdan geliyor.
gel gel gel.
iki tane med kit attım.
Dur, gitme gitme gitme. Bekle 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 bekle. Rush atıyorlar. Bekle, şu köşede pus. Köşede pus. Aynen burada.
Bırak o kit atsana. Değil
Bekle bekle bekle.
Bende değil bende değil.
Gelsinler, bırak.
Aa çok kalabalık bu arada. Abi görüyor görüyor burada.
Marked a location.
Ya Cihan abinki boş boşuna gitti.
Bekle sen.
Bomba atacak şimdi hepimiz gideceğiz.
Yok yok gel. Eve girelim mi? Evde tek başına. Gel.
Ben bir yere.
Eve girelim mi? Evde tek başına.
Girelim.
Gir.
Tek değil abi o.
Gir gir.
Koş abi.
Gir.
Ama. Canım.
Ona da daldık.
Gelen var.
Awesome.
Ya ya ya.
Gelenin canı yok, canı yok, canı yok.
Tam ona da aldık.
Canı yok.
Bırak.
Tam kestik kestik.
Abi.
Abi ne oynuyoruz be.
Awesome.
Tut bulayım. Güzel güzel çok başladık.
Abi loot atma ya.
Bundan sen hiç bulursun. Bundan sen hiç bulursun.
Thank you.
Kitimi basacağım evlat.
Kit yok.
Ben tutuyorum abi.
Fazladan kit olan var mı?
Ben kılıçla kaç tane vurmamız lazım?
Hiç kitim yok. Kılıcım var.
Ben iki tane vurdum düşmedi.
Bu ne lan?
Kerem, Cihan abi tuttuğum yerde sağlık çantası var.
Oo.
Thank you.
Tamam aldım aldım kit buldum.
O neydi öyle?
Cihan abi sen ne yaptın?
Ben sağlığı alayım.
Ne oldu?
Bir şey yok ya, takılıyorum öyle.
Cihan abi bir şey yaptı. Kılıcım animasyon yaptı.
Kılıcım var lan. Abi kask gerek yok, saldırıyoruz ne var ne yok ya.
Benim yelek yok, kask var.
Çık, çık yukarı abi, çık çık yukarı çık. Sıçra. Kullan yukarı. Nerede?
Bir tane daha var.
Nerede?
Şu.
Help!
Lan. Sen beni tut, sen beni tut.
Kanka sen hayırdır ya. Hayırdır siz oğlum ya.
11 kişi var her sırada.
Abi 11. Halis.
11 kişi oldu bölgeye.
Bir şey değil mi? Sıkıntı varsa kahrolayım. Aa, bir şey söyleyeceğim, bir şey
Var mı?
Thank you.
söyleyeceğim.
Var mı?
Bundan sonra şey yapsak ya. Önden birisi şey atsın. Ne deniyor ona?
Şey klon.
Klon.
Klon klon.
Klonla gitsin. Daha rahat ederiz.
Değil mi? Hem
Aynen.
Ben klonla giderim, tamam.
uzaklaştırırız.
İlk yere ben klonla gideceğim. Gel. Gel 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 gel. Şuraya.
Marked a location.
Önünüzde bot var şu tarafta. Yok gerçekmiş lan.
Dur bekle, ona klonlayacağım.
Gerçek abi gerçek.
Bekle. Bekle gitme.
Geldi geldi Can abi. Yok gelmemiş.
Benim içinde.
Oğlum niye olmadı?
Abi klonu atmadı bu arada.
Gel hadi girelim.
Atmadı abi klon.
Yanına atınca olmuyor abi.
Kanka.
Aa. <laughs> Olmadı. İkincisi olmadı.
Awesome.
Bomba yemeyeceğiz değil mi?
Bekle klonla gideceğim.
Ben kesin sonra.
Thank you.
Kaldırsın, kalktın mı sen? Klonla oyala onu kanka.
Bu kalktı can basıyor.
Tamam ben soldan gelsene.
Ben bir yanına bir gideyim.
Soldan açıyla gidiliyor. Gel.
Benim kapımı açmanız lazım bu arada. Benim geçeceğim.
Geldi geldi geldi. Sıkıntı yok sıkıntı yok. Ya biz üçümüz alırız herhalde. Aa.
Tamam aldım onu.
<laughs> Yanıyorum. Hepiniz ışınlanıyorsunuz bende ya.
Ya bunu.
Oyunu takip edemiyorum.
Oh. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Aa önümde bot aynen.
Garajda vardır abi. İleride garajda. Bak.
Aa, olmayan var mı? Aa alayım.
Bende yok ya. Aa bak bir şey olduğu zaman adamlara direkt kafa açacağız.
Burada korkudan kastı.
Aha.
Kastı fena.
Aha.
Sol.
Yok evler dolu.
Kafa açacağız, direkt dalacağız abi.
Aha. Açıkta edersin bence sen.
Aşağı atladı. Oo.
Aha.
Wow.
Bindiniz adamlar. <laughs> Oğlum saniye sürmedi lan. Mi.
Adam ben nefes alamadım.
Enerjini bas.
Kılıçları kılıç çeksenize. Kılıç çeksenize.
Kılıçları çek. Önümüzde adamlar ya, yatıyor bak, önümüzde de var.
Şey geçti. Öldü.
Evden ev içi, ev içi. Çok iyiyiz abi.
Ben nereden yedim mermiyi lan?
Dışarıdakini oynayalım.
Oynadın ona.
Kitleyim. Kitleyim ben kitleyim.
Burada burada.
Onu arkalayacağım.
Dışarıdakilere oynama, bekle gelsin.
Arkalayacağım onu.
Dal ya da. Dal dal dal.
Arkaladım arkaladım.
O çok uzak var.
Çok iyi.
Tam
Marked a location.
Şurada.
acele etme. Acele etme. Rocco'yu çekmesinler.
Kerem benden aklanacak.
Rocco'yu çekmesinler.
Yo yo çekemezler.
Yo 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 abi geçin.
Çekemezler.
Gel. Sen oyna oynasın.
Geldi.
Bekle, sisleyeceğim önümüzü.
Abi.
Beklesene, bekle bekle bekle, kaldırsın.
Abi bekle. Yo yo sıkıntı yok.
Thank you.
Kalktım abi kalktım cam atıyorum.
Çok iyisin.
Açığa çıkaracağım.
Tamamdır, biçtik onu da abi.
Benim arkam geldi.
Aa bot lan bot vur ha.
Bozmuş.
Abi bu
Arkam geldi.
Oh be.
arada klon çok işe yarıyor ya.
Evet.
Klon iyi. Sen kloncu ol kanka.
Hı.
Görev dağılımı.
Ben arabanın bagajına 3 tane klon atmıştım Murat.
Tamam tamam, bu iş yapar.
Bende hiçbir şey kalmadı ya.
Sağda bagi sesi.
Hı. Yukarıda bagi.
Çarpacağım ona. Aha çarptı manyak.
Help!
Vurdum ben bir tane.
Awesome.
Helalsin. Aynı adam, aynı adam ha.
Alan içine girdim ya.
Dedim aynı adam.
Awesome.
Dokunamıyorum çok.
Aa fişek var iki tane hem de. Rushlayalım mı oraya? Çocuklar siz de şu motoru alın.
Marked a location.
Dur şöyle.
Rushladık abi, rushladık.
Dur.
Dur fişek rushlamayalım da ne bileyim de bizim benzinimiz yok.
Rushladık bu arada.
Araç bulalım ya. Bir araç bakıp gelsin abicim. Ben yelek çekeyim şuradan.
Marked a location.
Motora bak şimdi gel.
Yelek çekeceğim 3.
Motor var hep ya.
Ben çok iyiyim abi şu an ya. Binin hadi binin, hepiniz binin buna. Buna binin lan, buna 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 buna. Aa bu iki kişilik araba lan.
Atlayan var.
Fark etmedim lan. Aha önümüzden buggy gidiyor.
Önde bak gidiyor.
Abi ona var ya arkadan köstüm ha bu arada. Aa neyse onu almayalım ya. Benzini yoktur. Ben... Ana nerede lan? Nerede o adam, gördün mü kanka? Fişek neredeydi ya?
Görmedim aslında.
Hafif solluydu abi sanki ya. Bak şu tarafta bir şeyler var ama çözemedim.
Marked a location.
Aa sağda.
Hı hı.
Evin içi, gel çocuklar, gelin gelin.
Geldik abi, geldik arkadan.
Arkamızda zaten.
Çatıda çatıda.
Çatıya ne yapacağız?
Aşağı indireceğiz.
Çatıya uçacağız.
Ben geldim çatının oraya.
Geldik kanka.
Acele etme sadece.
Yapacağım ben klon atıp onu aşağı mı düşüreceğim?
Olur.
Help!
Canı bir onun, canı bir, canı bir.
Watch out!
Aa bir aşağı düşüyorum.
Canı bir. Bir tane daha var içeride.
Help!
Vurdum bir tane, içine girdim. Aldım aldım. İçine girdim bir tane zaten.
Helal bro. Helal sana, gel.
Awesome.
Benim canım çok gidiyor. Benim canım çok gidiyor.
Murat gitti gerekirse.
Beni al, beni al, beni al, beni al.
20
Hocanın abi şöyle gidiyor.
Oy çok gidiyor.
Murat gel, gelmiyor musun Murat?
Yok abi 14 saniye var.
Murat'ı kaldırabiliriz de şu an.
Kaldırabiliriz,
Nerede?
Kaldıramayız.
kaldırabiliriz.
Nasıl
10 saniyede kaldıramayız.
Lan biri geldi.
Thank you.
Can basatı. Okey.
Kılıç tutuyor mu?
Help!
Beni kılıç hadi ya.
Ya. Kaçtı abi.
Gel abicim buraya gel.
Bomba.
Bomba çekti. Evet, ses şey yapıyor ya. Korkutuyor. Atacak şimdi.
Atacak.
Atacak atacak, kaç abi.
Yok olmadı.
Ya hayır ya.
Ah be.
Güzel yakınmıştı ya.
Hayır ya oğlum ya.
Yakında.
Hayır ya oğlum. Yakınlı ya.
Cana bak.
Bir mi kalmış canı ya? Kit basıyordu.
Cana bak.
Vallahi bir ya. Şuna bak ya.
Sen
Ah be evlat ya. Çok az kalmıştı ya.
27 kill var herhalde.
Harbi mi lan?
Vallahi.
Ay.
39. Peki.
9 9 18 20 kaçta 27 kill var.
Aynen.
26 kill var. Herhalde. <laughs> 3 12 21 26 kill aynen oğlum. Elinize kolunuza sağlık, zevkliydi ama çocuklar. Lobike. Yine gidebilirdik ya. Eğlenceliydi yani ya. Ah be oğlum. Aga be çocuklar, niye olmadı? Ama zevkliydi bu arada. Ben çok zevk aldım.
Zevkliydi zevkliydi.
İyiydi abi ya. Normal maçtan bin kat daha zevkli.
Güzel.
Bence de öyle. Elinize kolunuza sağlık. O zaman arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz YouTube. Bay bay.